Bir önceki videoda Anaconda'yı indirip yükledik. Bu videoda ise Anaconda'da ihtiyaç duyabileceğimiz kütüphaneleri nasıl yükleyebileceğimizi göstermek istiyorum. Başlangıç sekmesinden Anaconda Prompt'u seçiyorum. Anaconda Prompt siyah bir komut ekranı olarak karşıma çıkıyor. Ben bu komut ekranında conda list komutunu girersem eğer Anaconda bünyesinde mevcut olan tüm kütüphaneler versiyon numaralarıyla beraber listelenmeye başlayacak. Ben buradan bende yüklü olan tüm kütüphaneleri kontrol edebilirim. Mevcut olmayan bir kütüphaneyi yüklemek için ise ayrı bir komut girmemiz gerekiyor. Sayfanın en aşağısına geliyorum. Pip install yazdıktan sonra kütüphane ismi girersem eğer o kütüphane karşıdan indirilmeye başlanacak. Ben örnek olsun diye TensorFlow kütüphanesinin ismini girdim ve TensorFlow kütüphanesi indirme işlemi benim internetimin hızına bağlı olarak birkaç dakika sürecektir. İndirme işlemi tamamlandıktan sonra birkaç dakikada yükleme prosesi işlenecek ve en nihayetinde yüklendiğinde komut ekranının en altında Successfully Installed TensorFlow şeklinde bir yazı belirecek. Buradan anlıyoruz ki TensorFlow kütüphanesi eksiksiz bir şekilde yüklenmiş oldu. Peki var olan bir kütüphaneyi yüklemek isteseydik ne olacaktı? Bu durumda hemen bir örnekle açıklayayım bu durumu. Mesela NumPy kütüphanesi burada mevcut ve ben pip install numpy dediğim zaman bana bu kütüphanenin yüklü olduğuna dair bir e, yazı gelecek. Requirement already satisfied diyor. Bu kütüphane hali hazırda karşılanıyor gibisinden bir cevap verdi. E, bu video bu kadardı. Faydalı olmuştur diye umuyorum.